Hey dostum, bunları böyle vurmak çok iyi ha. Sen de gel bakayım, Spider mısın lan? Lan ne oluyor? Vurmayın lan. Kaç dostum kaç. Ne oldu? Öl lan. Gel lan buraya şimdi sen de. Lan lan lan. Selamünaleyküm dostum. Geliyorum lan oraya, gel, bekle. Ah. Kaldırsana. Noha. Tamam, ben kalkıyorum. Ne yapıyorsunuz beyler? Biz gidiyoruz. Hı? Hmm. Buradan kaçış yok lan. Lan yürü git. Lan ne oluyor? Hı? Hı? Ne oluyor lan? Dur, dur. Dur, vurma lan, vurma. Dur, dur, dur. Kim o? Şimdi ölüme hazırlan dostum. Selam beyler, geri geldim. <laughs> Artık bir tuvaletsin dostum. Hey dostum, şaka yapıyordum. Şakan komik değil. Yürü. Ne yapıyorsun lan? İyi. Daha ölmedim lan sersemler. Yok, öldüm. Aa, dur. Heh, tamam öldüm. Ne oluyor lan? He, buradan kaçış yok artık, sizi ben öldüreceğim. Hı? Biz G-Man'i öldürmeye gidiyoruz, bakmayın bize. Ok.